Hafta sonu notlarına hoş geldiniz. Gündemi takip edemeyenler için haftanın öne çıkan haberlerini derledik. Bu haftada da noterden işlem yaptırmak için sağlık raporu almak zorunda kalan insanlar yarın hayatımıza yön verecek kararları alıyorlar. İlk haber başlığımız L G S sınavında şaibe iddiası. iki bin yirmi beşte L G S sınavında tam yedi yüz on dokuz öğrenci beş yüz tam puan aldı. Bu sayı şimdiye kadar kayıtlara geçen en yüksek tam puan alan öğrenci sayısı. Oysa bu sınav resmi açıklamalara göre şimdiye kadar yapılan en zor L G S sınavıydı. Buna rağmen yedi yüz on dokuz öğrenci tam puan aldı. Bu tablo sınav güvenliğine dair ciddi şüpheler doğurdu. Tepkilerin fitilini ateşleyen ise Muharrem İnce'nin Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e yönelttiği "Tekinsiz Yusuf, uzatma, yedi yüz on dokuz L G S birincisinin okullarının isimlerini açıkla" sözleriydi ve çok geçmeden tartışmayı alevlendiren bir görüntü ortaya çıktı. Sınav saatlerinde bir WhatsApp grubunda L G S soruları ve cevaplarının paylaşıldığı tespit edildi. Paylaşımlar sınav bitmeden yapıldı. Bu kayıtlar sızıntının sadece iddia olmadığını somut bir delile dönüştürdü. Ancak Bakan Tekin konuyu soruşturmak yerine kamuoyuna şöyle seslendi. Geri zekalıya anlatır gibi anlatıyorum. Sınavda şaibe yoktur. Bu ifadeler bir bakanın krizi yönetmek yerine topluma hakaret etmesi anlamına geldi. Bir başka tartışma konusu ise şu: tam puan alan yedi yüz on dokuz öğrenciden tam kırk altısı Celalettin Ökten İmam Hatip okullarından çıktı. Bu okullar kamuoyunda tarikat bağlantısıyla tanınıyor. Celalettin Ökten İmam Hatip Ortaokulu'nun sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, bu başarı sadece sınav kazanmak değil, bir vizyonun, bir inancın, bir neslin yeniden dirilişinin tezahürüdür demesi birçok kişiye geçmişte FETÖ'nün sınav sorularını çalarak devletin kurumlarına yerleştiği o karanlık günleri hatırlattı. Milli Eğitim Bakanlığı ise bu tablo karşısında hala kamuoyunu tatmin edecek bir açıklama yapmış değil. İkinci haberimiz, Ekrem İmamoğlu'na bir yıl beş ay hapis cezası. Karar İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi tarafından verildi. Suçlama, kamu görevlisine hakaret ve tehdit. Yargılamaya konu olan kişi, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek, iddia makamı İmamoğlu'nun Gürlek'i görev yaptığı dönemle ilgili açıklamalarıyla hedef gösterdiğini savundu. İmamoğlu,
Ben bu cennet vatanda bir kişi için tehdidim.
Bir kişi için tehdidim. O da ben değil, ben tehdit etmem, millet tehdit eder. Sandıkta dört kez yendim, beş kez, beşinci kez yeneceğim için tehdidim. Onun için bugün buradayım ben. Bunu başka bir sebebi yok.
Savunmasında yaptığı bu sözleri ile alkış aldı. Mahkeme kararı oy birliğiyle değil, oy çokluğuyla alındı. En genç üye hakim karara muhalefet şerhi bıraktı. Gerekçesinde İmamoğlu'nun tüm suçlamalardan beraat etmesi gerektiğini yazdı. Bu hakimin karşı oy yazısında yalnızca hukuka değil, tarihe de not düştüğü görüldü. Karar altına imza atmayan bu tavır, Nazi Almanyası döneminde utanç veren hükümlere imza atan yargıçların fotoğraflarda yüzlerini kapatmak zorunda kaldığı günleri hatırlattı. Üçüncü haberimiz, Fatih Altaylı'ya yedi buçuk yıl hapis talebi. Suçlama, Cumhurbaşkanını tehdit. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Altaylı'nın yirmi Haziran tarihinde YouTube programında yaptığı konuşmada kullandığı ifadelerin fiili saldırıya çağrı anlamına geldiğini iddia etti. İddianame Ağır Ceza Mahkemesi'ne sunuldu. Altaylı hakkında beş yıldan yedi buçuk yıla kadar hapis cezası istendi. Savcılık, Altaylı'nın sözlerini doğrudan tehdit olarak yorumladı. Davanın asliye cezada değil, ağır cezada görülmesini talep etti. Altaylı'nın tepkisi, iki buçuk dakikalık konuşmam için yirmi beş gündür iddianame bekletiliyordu dedi. Bu suçlama yasal değil ama beklediğimiz şeydi ifadelerini kullandı. Adalet er ya da geç tecelli eder, kimse endişe etmesin diyerek açıklamasını tamamladı. Soruşturma süreci tamamlandı. Yargılama önümüzdeki günlerde başlayacak. Dördüncü haberimiz, faiz indirimi geliyor, emekli maaşlarına bloke yolu açıldı. Merkez Bankası yirmi dört Temmuz'da politika faizini düşürmeye hazırlanıyor. Beklenen indirim iki yüz elli baz puan. Faizin yüzde kırk üç buçuk seviyesine çekilmesi planlanıyor. Yıl sonuna kadar faiz yüzde otuz altı seviyesine kadar indirilecek. Bu adım kur üzerinde yukarı yönlü baskı yaratacak. Döviz talebi artacak. Türk lirası daha da zayıflayacak. Ekonomik kırılganlık artarken bir diğer karar emeklileri doğrudan etkileyecek. Yargıtay, içtihadı birleştirme kararı yayımladı. Emekli maaşları banka sözleşmesiyle bloke edilebilir hale geldi. Artık kredi çeken emeklinin maaşına icra kararı olmadan bloke konulabilecek. Bu gelişmeler dar gelirliği ve emeklileri daha da zor durumda bırakacak. Ve son haberimiz, memur maaşlarına yüzde on beş zam, Temmuz iki bin yirmi beş zammı belli oldu. Memur ve memur emeklilerine yapılan zam oranı yüzde on beş virgül elli yedi. Zamlı maaşlarla birlikte en düşük memur maaşı kırk altı bin dokuz yüz liraya yükseldi. altı aylık enflasyon farkı ve toplu sözleşme artışı tek kalemde uygulandı. Ancak bu oran resmi yıllık enflasyonun altında kaldı. Alım gücünde düşüş yaşanacak. Memur Sen ve diğer sendikalar zammın yetersiz olduğunu açıkladı. Bazı A K P milletvekilleri asgari ücretinde memur maaşı gibi altı ayda bir güncellenmesini gündeme taşıdı. Zam oranı netleşti ama geçim sorunu derinleşti. Memurun alım gücü bir kez daha eridi. Her hafta olduğu gibi bu haftada akıl sağlığınızı koruyabildiğiniz bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Eğer videoyu faydalı bulduysanız bir beğeni bırakmayı ve çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Hafta sonu notları ile habersiz kalmayın.
AK Parti ne yaparsa en iyisini yaparım memlekette. Onun gittiği yola kurban olurum ben Tayyip Erdoğan'a. Su içiyorlar ha. Dünyaya başka lider gelmez ondan başka.